Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Hayırlısı olsun inşallah.
Sağ olun. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan beraberinde eski Bakan Nihat Ergün ve çok sayıda partiliyle birlikte Edirne'ye gelerek bir dizi ziyaretlerde bulundu. Babacan Edirne'ye gelişinde DEVA Partisi İl Başkanı Kerem Arda ve partililer tarafından karşılandı. İlk olarak Kıyık Caddesi'ndeki esnafları ziyaret ederek programına başlayan Babacan burada esnaflarla bir süre sohbet etti.
Telefonumun özelliği yok Sayın Başkanım. O zaman gazeteci arkadaşlar sana ulaşır. Hemen, hemen çekelim. Madem misafirin olamıyoruz, bir fotoğraf alalım.
Nereye atacaklarını söyle, atsınlar ona.
Nereye isterseler atsınlar Sayın Başkanım.
Ya da ya da web sitesine. Ya da web sitesine gir bak yani.
Sizinle beraber yürümek bizim için ayrıcalıktır Sayın Başkanım. İnşallah gelirseniz başımıza bu ülkeye bir faydanız olur.
Güzel bir şeyler Desteğinizle, duanızla. İnşallah.
Her zaman Sayın Başkanım.
Peki.
Görüşürüz. Sizi fazla meşgul etmeyeyim. Kahve içmeyi beklerim Sayın Başkanım.
Babacan, basın mensuplarına yaptığı açıklamada ziyaretlerinde sadece vatandaşların sorunlarını değil, çözüm önerilerini de dinlediklerini belirtti. Babacan, açıklanan enflasyon rakamlarına değinerek açıklanan enflasyonla çarşı pazardaki enflasyon farklı dedi.
Türkiye'nin sorunları büyük ama özellikle sabit gelirli vatandaşlarımız için problemler daha da büyük. Biliyorsunuz Türkiye'de açıklanan enflasyon başka, çarşı pazarın enflasyonu başka. Ee, maalesef öyle bir noktaya geldi. Şimdi vatandaşlarımızın, özellikle emeklilerimizin, memurlarımızın maaşları ancak açıklanan enflasyon kadar artılıyor. Ama çarşı pazar enflasyonu çok daha yüksek. Böyle olunca herkesin tabii gelir standardı düşmüş oluyor. Satın alma gücü düşmüş oluyor. Bundan dört sene önce, beş sene önce insanların satın almaya gücünün yettiği pek çok konuya artık insanların gücü yetmemeye başladı. Ee, gerçekten ülke olarak yoksullaşıyoruz, fakirleşiyoruz maalesef. Biz de bu kötü gidişata dur diyebilmek için e, yepyeni bir e, kadroyla ve yepyeni hedeflerle e, Türkiye'nin sorunlarını çözüm üretebilmek için partimizi kurduk, yola çıktık, hızlı bir şekilde de devam ediyoruz. İnşallah e, Edirne'ye hayırlı olsun, e, memleketimize hayırlı olsun, tüm Trakya'ya hayırlı olsun, Anadolu'ya hayırlı olsun inşallah. E, tekrar ilginiz için e, teşekkür ediyorum basın mensubu arkadaşlar. Sağ olun.
Babacan ve beraberindeki partililer esnaf ziyaretlerine Selimiye Arastası'yla devam etti. Tarihi çarşı girişinde Arasta Esnafları Dernek Başkanı Adem Bayrak tarafından karşılanan Babacan'a burada minyatür Kırkpınar Pehlivan heykeli hediye edildi.
Sayın Genel Başkanım, Serhat şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arasta Yardımlaşma Dernek Başkanı Adem Bayrak.
Nasılsınız?
Bunu size takdim ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şöyle tutalım mı?
Tutalım.
Çeksinler. Heh. Nihat Bey siz de burada.
Ziyaret sırasında Arasta Çarşısı'nın elektriklerinin kesik olmasından dolayı ziyaretlerine karanlıkta devam etmek zorunda kalan DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan burada esnafların sorunlarını dinledi. Esnaflar Babacan'a vakıf kiralarının yüksek olmasından dolayı zor günler geçirdiklerini belirtti.
Hayırlı işler diyorum. Nasılsınız, iyisiniz? Teşekkürler, sağ olun.
Kiralarımız zaten biliyorsunuz. Herkes duydu burada. Ben de kalmıştım muhakkak. Yani şu durumda biz
Kiralar aynen çalışıyor.
Tabii canım, aynen çalışıyoruz.
Aynen çalışıyor, ödüyoruz. Yok.
Kiralar devam, indirim de yok üstelik ama kapalıydık
Nisan, Mayıs'ta kapalıydınız.
Kapalıydık, yine ödüyoruz onları Genel Başkanım.
ama ama onları ekledik biz.
Aynen.
İki buçukta bir buçuk veriyoruz.
İlave ederek ikinin üzerine bir de o ilave edildi.
Bir buçukta beş veriyoruz. Aynen.
Malum işler sıfır.
Maalesef, maalesef.
Arasta çıkışında da esnaf ziyaretlerini sürdüren Babacan, daha sonra Tarihi Selimiye Camii'ni ziyaret ederek öğle namazını burada kıldı.